Selamlar arkadaşlar, bu videoda Windows onda nasıl Windows Update tamamen devre dışı bırakabileceğimizi göstereceğim.
Zombie Apocalypse.
Windows R tuşlarına basarak çalıştırı açın. Aynı şekilde buraya Windows'un arama çubuğundan da ulaşabilirsiniz. Çalıştıra services nokta msc yazıp tamama basıyoruz. Karşımıza bu şekilde bir pencere geliyor. Bu pencereden Windows Update'e ulaşmak için klavyenizden W tuşuna basın. Windows Update'e giriyoruz. Buradan başlangıç türü olarak devre dışıyı seçin. Ardından kurtarma kısmından birinci hatayı eylem yürütme yapın. Hata sayısını sıfırla kısmını da dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz yapın. Yaptıktan sonra uygula deyip tamama basın ve bu pencereden çıkın. Windows R tuşlarına basarak çalıştırı açın. Çalıştıra gpedit nokta msc yazıp tamama basın. Bilgisayar yapılandırmasının hemen altında bulunan yönetim şablonlarını açın. Buradan Windows bileşenlerini açın. Biraz aşağıya kaydırıyoruz. Burada Windows Update yazan yere giriyoruz. Sağ tarafa geçiyoruz. Burada ilk olarak otomatik güncelleştirmeleri yapılandıra girin. Buradan devre dışı bırakıldığı seçip uygula deyip tamama basın. Ardından alt kısımda bulunan hiçbir Windows Update internet konumuna bağlanma seçeneğine giriyoruz. Burayı etkin hale getirin, ardından uygula deyip tamama basın. Bilgisayar yapılandırılması işlemimiz tamamlandı. Şimdi kullanıcı yapılandırılması kısmından aynı şekilde yönetim şablonlarını açın, Windows bileşenlerini açın, ardından yine sayfanın alt kısmına inip Windows Update yazan yere giriyoruz. Gelen pencerede sağ tarafta bulunan tüm Windows Update özelliklerine erişimi kaldır seçeneğine giriyoruz ve buradan etkin hale getirip uygula deyip tamama basıyoruz. Böylece buradaki işlemlerimiz tamamlanmış oluyor. Artık hiçbir şekilde Windows Update çalışmayacaktır. Şimdi bunun kontrolünü yapalım. Windows R tuşlarına basarak çalıştırı açın. Buraya regedit yazın. Ve tamama basın. Gelen uyarıya evet deyin. Karşımıza bu şekilde bir pencere geliyor. Buradan Key Lokal Makine yazan yerden Software yazan yeri açıyorum ve buradan Policies yazan yeri açıyorum. Buradan da Windows yazan yeri açıyorum. Şimdi burada Windows Update yazan bir klasör var. Buraya tıkladığınızda bu şekilde bir ibare varsa artık Windows Update devre dışı kaldığını kesin olarak söyleyebiliriz. Yani bundan sonra Windows Update hiçbir şekilde güncelleştirme yapmayacaktır. Benim anlatacaklarım bu kadar. Herhangi bir sorunuz varsa bana yorum kısmından ya da Discord sunucumuzdan ulaşabilirsiniz.
Başka bir videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.